Özel Ünye Çakırtepe Hastanesi ile Ekran Gazetesi devam ediyor.
Evet sevgili izleyenler, reklamların ardından Ekran Gazetesi'ne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Farklı bir konseptle yine karşınızdayız. Ordu'nun Ünye ilçesinden evlerinize, iş yerlerinize konuk oluyoruz. Bugün de Ünye ilçesinde faaliyet gösteren özel bir hastanenin konuğuyuz. Güzel konuları konuşacağız tabii. Halkımızın da merak ettiği konuları konuşacağız konunun uzmanıyla. Yanımızda nöroloji uzmanı uzman doktor Mücella Yamanoğlu var. Kendisiyle konuları değerlendireceğiz, masaya yatıracağız ama öncesinde hocamıza merhaba diyelim.
Merhabalar.
Nasılsınız hocam?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Tabii pek çok sorum olacak sizlere. Pek çok konuyu değerlendireceğiz ama öncesinde sizi tanıyalım istiyorum. Mücella Yamanoğlu kimdir?
Evet, Mücella Yamanoğlu, e, yaklaşık on yıllık nöroloji uzmanı. E, dokuz Eylül Tıp Fakültesinden mezun olduktan sonra nöroloji uzmanlığı eğitimi Şişli Hamidiye Eğitim Araştırma Hastanesi'nde yaptım. E, iki bin on dört yılında uzmanlığımı tamamladıktan sonra Iğdır Devlet Hastanesi'nde mecbur hizmetimi yaptım. Sonrasında kısa bir süre bir e, özel sağlık kuruluşunda görev yaptım. E, ve daha sonrasında Ünye Devlet Hastanesi'nde yaklaşık dört buçuk yıl görev yaptıktan sonra bir yıldır da şimdi yine özel bir sağlık kuruluşunda nöroloji uzmanı olarak görev yapmaktayım.
Evet, güzel, başarılı bir geçmişten bahsediyoruz elbette hocam.
Teşekkür ederim.
Ee, şimdi ilk olarak inmeden bahsetmek istiyorum. İnme nedir? Ee, çok kez duyuyoruz ama detayını bilmiyoruz. Neden oluşur, nedir?
Evet, inme gerçekten önemli bir konu. Özellikle de nörolojik acillerde bizim en sık gördüğümüz vakalar inme vakaları. E, inme beynin e, vasküler yani damarsal kaynaklı e, bölgesel bir fonksiyon kaybına bağlı oluşan klinik bulgulardır. E, çok hızlı yerleşir bu klinik bulgular e, ve e, tanımında da yirmi dört saatten uzun sürmesini bekleriz. Beynin etkilenen bölgesine göre e, oluşturabilecek klinik tabloda e, farklıdır. Mesela neler görürüz? En çok en çok bilinen aslında e, güç kaybı.
Hangi bulgular vardır?
Genelde tek taraflı, sağ tarafta kol veya bacak, sol tarafta kol veya bacak veyahut da sadece tek bir ekstremite, kol ya da bacak şeklinde güç kayıpları olabilir, uyuşmalar olabilir. Uyuşmalar yüzü de içerecek şekilde tüm vücut şeklinde olabilir. Görme kayıpları olabilir, bulanık görme, çift görme, yarım görme şeklinde. E, baş dönmesi, e, denge bozuklukları yapabilir. E, onun dışında ağızda kayma yapabilir. Anlama bozukluğu ve konuşma bozukluğu yapabilir. Konuşma bozukluğu anlam içeriğinin boşalması şeklinde yahut da peltek konuşma şeklinde olabilir. Yine o konuşma bozukluğunun şekli de beynin etkilenen bölgesine göre e, değişir. Bulgular yirmi, dediğim gibi yirmi dört saatten uzun sürer. E, nasıl gideceğini de söylemek her zaman mümkün olmuyor. Bazen birkaç gün içerisinde tam düzelme olabilir. Bazen kısmi düzelme olabilir. Bazen maalesef ölümle sonuçlanabilir ya da maluliyet yaratabilir. Bizim için inmenin e, önemli olduğu noktalardan biri de şu. E, normalde kalp damar hastalıkları ve malignite yani kanserlerden sonra dünyada şu anda üçüncü en sık ölüm nedeni inme. Ama birinci en sık maluliyet yaratan neden erişkinlerde. Biz inme sonrası erken dönemde neredeyse hastalarımızın yüzde yirmisini, bir yıl içerisinde yüzde otuzunu kaybediyoruz. Geri kalan hastaların da üçte biri başkalarının yardımına muhtaç olacak şekilde yaşamlarını sürdürmek zorunda kalıyor ve maluliyet açısından da evet ciddi bir sıkıntı yaratıyor.
Ciddi bir rahatsızlık. Evet. Peki risk faktörleri nelerdir hocam? Elbette ki pek çok şey sebep oluyordur ama şöyle başlıca sayacak olursak neler var?
Tabii. Şimdi inmenin e, iki farklı başlık altında inceleyeceğimiz risk faktörleri var. Birincisi değiştirilemez risk faktörleri. Bunlardan da en sık olan neden yaş. Yaşımızı değiştiremeyiz, yaşlanacağız ve e, yaşla birlikte de inme görülme sıklığı maalesef artıyor. elli beş yaşından sonra özellikle her on yılda neredeyse iki kat inme e, riski artıyor. Onun dışında cinsiyet, erkekler birazcık daha şanssız. Yani çok büyük bir oran olmamakla birlikte neredeyse böyle yüzde bir nokta yirmi beş oranında erkeklerde biraz daha sık görülüyor. Ve genetik özelliklerimiz, soy geçmişimiz, bunları değiştiremeyiz. Değiştirilebilir risk faktörleri içerisinde en önemlisi hipertansiyon. Hipertansiyon inme görülme sıklığını dört kat arttırıyor. Onun dışında sigara kullanmak yaklaşık iki kat arttırıyor.
Evet, sigara kullanmak sağlığa zararlıdır. Bunu da söyleyelim.
Diyabet, e, yüksek kan kolesterolü, e, onun dışında fiziksel inaktivite, egzersiz yapmamak, sedanter yaşam, e, yanlış beslenmek, obezite, özellikle de santral obezite dediğimiz e, bel ve karın bölgesi yağlanması. E, bunun dışında bazı otoimmün hastalıklar, e, mesela S L gibi, lupus hastalığı gibi ve buna benzer bazı otoimmün hastalıklar, bunlar e, inmeyi, inme riskini e, arttıran faktörler. Bir de değiştirilebilir risk faktörleri var. Bunlar içerisinde en çok gördüğümüz hipertansiyon. Değiştirilebilirden kastımız tedavi edilebilir. E, risk faktörü olarak evet var ama düzeltilebilir risk faktörleri. Hipertansiyon en sık görülen ve inme riskini dört kat arttıran bir risk faktörü. Onun dışında sigara kullanmak iki kat arttırıyor e, inme riskini.
Evet, sigara kullanmak sağlığa zararlıdır. Bunu da söyleyelim.
Kesinlikle. Diyabet, e, yüksek kan kolesterolü, e, fiziksel inaktivite, sedanter yaşam, e, yanlış beslenmek, e, Bunun dışında e, obezite, özellikle de santral obezite dediğimiz bel ve karın bölgesinin yağlanması, alkol kullanımı, e, madde kullanımı e, ve bir de otoimmün hastalıklar. Mesela lupus gibi bazı otoimmün hastalıklar inme e, riskini artıran ama değiştirilebilir risk faktörleri.
Peki böyle bir ciddi rahatsızlığın tedavisi nasıl oluyor? Şimdi sizler biraz bahsettiniz az önce satır arasında da bazen kayıpla da karşılaşabiliyoruz. Hatta yüksek orandan bahsettiniz yine de. Tedavi yöntemleri neler?
Şimdi şöyle, onu daha sonra tekrar konuşuruz tabii. Önce bir tabii ki koruyucu tedaviler. Aslında bu bahsettiğimiz mesela değiştirilebilir risk faktörleri açısından yapılacak tedaviler veyahut da e, yaşam değişiklikleri. Ama inme artık geliştikten sonra çok aslında e, kapsamlı bir e, tedavi protokolümüz var. Burada çok uzun anlatmak istemiyorum. Benim özellikle burada vermek istediğim mesaj şu. Gelişti bir şikayetimiz oldu. Bazen çünkü şöyle hastalarımız oluyor. Çok ağır semptomlar değil, daha böyle idare edilebilir semptomlar gelişiyor hastalarda ve bekliyorlar. Geçecektir, doktora daha sonra giderim ya da gitmem şeklinde. Halbuki bazı durumlarda bu her hasta için geçerli olmasa da bazı e, beynin e, hastalanan bölgesine ve hastanın durumuna göre özellikle ilk dört buçuk saatte hastaneye başvuran hastalarda, bu tabii e, tıkayıcı damar hastalığına bağlı olanlardan bahsediyorum, kanama haricinde uygulanabilir e, yüksek doz kan sulandırıcılar mevcut. Yani hastanın kliniğini neredeyse tamamen geri döndürebileceğimiz tedaviler mevcut. Yahut ilk yirmi dört saat içerisinde yine hastanın tıkanan damarına göre yapılabilecek girişimsel, anjiyografik yöntemlerle yapılabilecek tedaviler mevcut. E, diğer yönden bakacak olursak, şimdi tabii ki inme sadece bir damarın tıkanması sonucu olmuyor. İskemik dediğimiz tıkayıcı damar e, hastalanması sonucu oluşan, bir de kanama sonucu oluşan e, tipleri var. Tabii ki tıkayıcı damar hastalığıyla olanlarda çeşitli kan sulandırıcılar, hangi damarın tıkandığına göre, damarın tıkanmasının altındaki nedene göre, e, etiyolojiye göre verilebilecek tedaviler var. Kanama durumlarındaysa tedavi tabii ki daha farklı. Burada kan sulandırıcı, kontrandike kullanmıyoruz. Kanayan bölgenin büyüklüğüne göre, beynin boşluklarına açılıp açılmadığına göre ya cerrahi yöntemler yahut cerrahi indikasyonu yoksa hastanın daha sonrasında işte neye bağlı hipertansif kanama diyelim ki hipertansiyonu düzeltmeye, yatak istirahati vesaire gibi tedaviler mevcut.
Şimdi hocam sizler tanı aldıktan sonraki tedavi yöntemlerine değindiniz. Peki inme yaşamamak için hayat şartımızı neye göre şekillendirmemiz gerekiyor? Yani inmeden nasıl korunabiliriz?
Evet, işte burada zaten gene değiştirilebilir risk faktörlerine e, geri dönüyoruz. E, hipertansiyondan bahsettik. Dört kat arttırıyor dedik. E, hipertansiyonumuz olduğunu biliyoruz.
Ve tedavi etmemiz gerekiyor. Evet, çeşitli ilaçlar kullanacağız belki tedavide ama başka mesela neler yapabiliriz? Diyelim ki sedanter bir yaşamımız var. Hiç egzersiz yapmıyoruz. Mesela günlük otuz ila altmış dakika tempolu yürümek hipertansiyonumuzu da düzeltebilir. E, diyabetimize de faydası olur. E, insülin direncini düşürür. Mesela az önce bahsettiğim e, obezite, santral bölge yağlanması kilo vermemize yardımcı olur. E, kanda halk arasında iyi kolesterol olarak bilinen H D L düzeyinin artmasına, L D L düzeyinin düşürülmesine yardımcı olur. Bir bir kere fiziksel olarak aktif olacak.
Ya ve birçok hastalığı da aslında tetiklemesini de engellemiş olacağız.
Kesinlikle sadece e, beyin damar hastalıkları değil, kalp damar hastalıkları için de geçerli aynı şey. E, bunun dışında sigaradan bahsettik. Sigara kullanıyorsak sigarayı bırakmak için kendimiz beceremiyorsak bir uzmandan yardım alacağız. E, bunun dışında tabii ki dengeli besleneceğiz. E, daha çok böyle hayvansal yağlardan fakir, e, bol lifli, e, daha düşük sodyumlu bir diyet. E, biraz daha böyle Akdeniz diyeti diyoruz aslında biz ona.
Türk kültürünün yemek kültüründen biraz da uzaklaşmamız gerekiyor yani.
Evet, evet biraz işte hamur işinden, börekten, çörekten uzak, yağlı etlerden evet uzak e, bir diyet öneriyoruz.
Yağlı etlerden. <laughs>
Onun dışında tabii yoğun alkol kullanımı varsa alkolle ilgili veyahut da madde, bunlar biraz daha tabii e, çözümü farklı, e, yine aslında bir uzman hekim kontrolünde olması gerekiyor.
Yani disiplinler arası bir tedavi yönteminden de bahsetmek mümkün. Yani pek çok alanın içerisinde olduğu.
E, ve az önce e, bir noktaya değinmeyi unuttum. Mesela bu değiştirilebilir risk faktörleri içerisinde e, kalp hastalıkları da var. Mesela kalp damar hastalığı veya kalp yetmezliği veya ritim bozukluğu. Bunlar da inme, tıkayıcı damar hastalıklarını beyinde <clears throat> oldukça arttıran faktörler. Özellikle atrial fibrilasyon dediğimiz bir çeşit ritim bozukluğu. E, şöyle söyleyeyim size, e, seksen yaş ve üzerinde neredeyse her e, on inmeden üçü beşi neredeyse atrial fibrilasyona bağlı. Ve bu tespit edilip tedavi edildiğinde de yüzde yetmiş oranında inme riskini azaltabiliyoruz. Düşünebiliyor musunuz? yüzde yetmiş kesinlikle.
Güzel bir oran, evet. Peki hocam gençlerde görülüyor mu ve gençlerde görülüyorsa kaç yaşa kadar indi? Şimdi pek çok hastalığın artık yaşının indiğini biliyoruz. Obezite, şeker hastalığı, kalp hastalıkları. Peki inmede tablo nedir?
İnmede şöyle, biz inmede genç yaşı elli yaş ve altı olarak kabul ediyoruz. Hı hı. Evet, yani az önce elli beş yaş ve üzerinde her on yılda bir inme riskinin arttığını ve yaşın değiştirilemez ve en büyük inme risk faktörlerinden biri olduğunu söylemiştim ama maalesef ki elli yaş ve altında da inme görülüyor. Aslında diğer saydığım risk faktörleri e, genç yaş grubu içinde geçerli ama genç yaşta bir de e, ekstra diğer faktörler söz konusu. Mesela yapılan çalışmalar göstermiş ki stres Yoğun stres, Evet. inme için bir risk faktörü. E, yoğun çalışma temposu ve özellikle de vardiyalı çalışma.
Evet, şu anki yaşam koşullarımızı düşündüğümüzde aslında çok fazla risk faktörü oluşturuyor inme için.
Evet, kesinlikle. Ve yine gençler için en büyük risk faktörlerinden sigara, alkol ve madde kullanımı. Ee, bir de e, genetik olabilecek, edinsel ol-, e, ya da olabilecek bazı e, trombofili dediğimiz, yani kan pıhtılaşmasını artıran bazı hastalıklar. Bunlar gençlerde e, inme riskini artırıyor ve evet elli yaş altında da tabii ki ileri yaştaki kadar sık olmasa da inme görüyoruz.
Evet, görülebiliyor.
Evet.
Peki son yıllarda işte dediğimiz gibi yaşam koşullarına bağlı olarak bir artış yaşandı mı inmede?
Ee,
Çünkü yaşam koşullarımız sizin anlattığınız üzere işte beslenme noktasında fast food'a çok fazla yöneldik. İşte alkol ve diğer tütün mamullerinin kullanımı arttı.
Kullanımımız arttı. Kesinlikle öyle. Ee, ve biraz da teknolojinin gelişmesiyle birlikte e, eve kapanmalar, teknolojik aletlerle.
Pandemi özellikle buna vesile oldu elbette.
Evet, evet, kesinlikle işte bilgisayar, telefon başında vakit geçirmek ve fiziksel olarak e, aktif olmamamız da kesinlikle inme riskini arttırdı son dönemlerde ve beslenme alışkanlıklarımız da kesinlikle çok değişti. Ona da katılıyorum. Çok daha fast food ağırlıklı beslenmeye başladık. Bunlar kesinlikle inme için risk faktörü.
Peki hocam gebelerde rastlıyor musunuz inmeye? Yaşanabiliyor mu böyle bir durum? Ve bebeği etkiliyor mu bu süreç?
E, maalesef evet, gebelerde de rastlıyoruz. Gebelerde de şöyle bir durum söz konusu. E, şimdi son zamanlarda gebelikteki hipertansif hastalıkların görülme e, olasılığı arttı. Özellikle bu hipertansif hastalıklar gebelerde inme riskini en çok arttıran nedenler. Bir de e, gebelikte e, kilo alıyoruz, vücut hacmimiz genişliyor. Bu durumda işte e, kardiyak output'un çık- çıkışının artması gerekiyor ama bazen vücut buna e, yeterli uyumu gösteremiyor. Bazı yine hormonal değişikliklere bağlı e, hiper, e, yani nasıl anlatayım, pıhtılaşmaya eğilim yaratan durumlar gebelik içerisinde ortaya çıkabiliyor. Bunlar da gebede inme riskini artırıyor ama en çok gördüğümüz gebeliğin hipertansif hastalıkları. Nedir bunlar? Gestasyonel hipertansiyon, preeklemsi ve eklemsi. Preeklemsi yirminci hafta gebelikten sonra ortaya çıkan tansiyonun yüz kırk doksan üzerinde seyrettiği ve idrarda da protein atılımının arttığı bir hastalıktır. Ee, bacaklarda ödem ve işte son trimesterde, yani son, son üç aydan haftada neredeyse bir kilo gibi bir kilo artışı olabilir. Bunlar tanı kriterleri içerisinde yer almamakla birlikte yine hastayı takip ederken gözettiğimiz durumlar.
Şimdi benim burada aslında vermek istediğim mesaj şu. Şimdi gebelikte evet bazı engelleyemediğimiz e, anormal durumlar yaşanabiliyor. İşte az önce bahsettiğim gibi gebeliğin kendisine bağlı e, pıhtılaşmayı arttıran bazı nedenler olabiliyor. Ama bu e, hipertansif hastalıklarda yine aslında bazı şeyler bizim kendimizle alakalı oluyor. E, mesela yine diyet yapmamak, yine hep aynı noktaya geliyoruz.
<laughs> Evet, dikkat edilmesi gereken hususlar.
Evet, e, almamız gerekenden fazla miktarlarda kilo almak, karbonhidrat ağırlıklı beslenmek, fiziksel olarak aktif olmamak, e, gebelikte yine sigara kullanımının devamı. E, onun dışında zaten daha öncesinde hipertansiyonumuz, diyabetimiz, böbrek hastalığımız varsa bunlar gebelikte inme görülme riskini oldukça arttıran e, faktörler ve maalesef biraz daha ağır da seyredebiliyor. Mesela preeklampsi tablosunda gebe e, geliyor, tansiyon takipleri yüksek, evet idrarda protein ürüsü var. Artı bir de diğer bahsettiğim fazla kilo artışı, bacaklarda ciddi ödem ve hasta bize geliyor işte bulanık görme, görme kayıpları, ciddi baş ağrıları, bilişsel kayıplar, konfüzyonel bozukluklar e, ve sonrasında da tıkayıcı veya kanamalı inme tablosu gelişebiliyor. Üzerine bir de bunun nöbet, epileptik nöbet eklenirse bu sefer artık biz buna eklampsi diyoruz. Tablo çok daha ağırlaşıyor. E, çeşitli medikal tedaviler uyguluyoruz ama e, hemen genellikle hızlıca sezaryen eşliğinde doğumla hastayı o tablodan çıkarmak istiyoruz.
Peki sezaryana bu tabloya gelmeden önce bebeğe herhangi bir zarar veriyor mu bu süreç?
Evet, durumun ne kadar kontrolsüz gittiğiyle alakalı, özellikle üzerine bir de nöbet eklendikten sonra e, hastayı hızlıca nöbetini kontrol edemezsek tabii ki bebek için de e, hipoksiye bağlı, yani beyin e, oksijenlenmesinin yetersizliğine bağlı bazı komplikasyonlar gelişebilecektir.
Yani gebelerin iki kat dikkat etmesi gerekiyor bu durumlara.
Tabii bunları konuşurken şöyle de bir şey söylemek istemiyorum. Mesajım asla gebe kalmayın, <laughs> çocuk yapmayın demek değil.
Evet.
Şimdi böyle tablolardan geçtikten sonra aslında hastalara biz e, ikinci bir gebelik düşündüklerinde sadece hem kadın doğumcularıyla hem de nörologlarıyla, eğer hipertansiyonları da varsa gerekli branşla, dahiliyeyle veya kardiyoloji uzmanlarıyla sıkı takip içerisinde tekrardan gebe kalabileceklerini söylüyoruz. Eğer ki altta yatan genetik bir hastalığı yoktuysa.
Ama kontrol altında bu gebelik olacak.
Kesinlikle. Yani bu şu, şu demek değildir ki bir önceki gebeliğinde hasta preeklampsi geçirdi. Evet, bir sonraki gebeliğinde preeklampsi görülme olasılığı ya da yine hipertansif gitme olasılığı evet yüksek ama asla bu ikinci bir gebelik yaşayamazsınız demek değil. Daha sıkı takip, az önce bahsettiğim gibi kilo kontrolü, tansiyon kontrolü, e, diyetimize dikkat ediyoruz. Fiziksel olarak gebe de olsak aktif kalıyoruz ve hekimimize danışarak ikinci gebeliği düşünebiliriz. Bazı durumlar var ki bazı e, genetik hastalıklar e, daha öncesinde de gebelik öncesinde de mevcut ve gebelikte de inme e, görülme olasılığını artıran hastalıklar. Bu durumlar biraz daha farklı. Böyle durumlarda o zaman hastayla tabii yine irtibat halinde, hasta çok istiyorsa gebeliği, tabii ki kesinlikle doğuramazsın demiyoruz ama olabilecek riskler açısından da hastayı uyararak hamilelik sürecini yönetmeye çalışıyoruz.
Anlatıyorsunuz süreci. Evet. Peki hocam, inme bunama yapıyor mu?
Evet, bu da güzel bir soru.
Yoksa bu şehir efsanesi mi? <laughs>
Yok, kesinlikle şehir efsanesi değil, inme bunama yapıyor. Aslında e, Alzheimer'dan sonra da bu arada bunama yapan en sık neden inme. Ama e, çoğunlukla hastalar inmeden dolayı, daha doğrusu hasta yakınları inmeden dolayı bunama yaşadığını hastasının bilmiyor. Yani herkes bunaması olan hasta için benim hastamın Alzheimer hastalığı var diyor. Ama aslında Alzheimer hastalığından sonra en sık görülen bunama nedeni inme. E neden? E çünkü bir damar hastalığı sonucu kanama veya tıkanıklık sonucu o bölgede bir fonksiyon kaybı yaşanıyor. Eğer küçük bir kayıpsa bu, belki ilk inmede bir kez olduysa bu, hastada evet bir hafif bir kognitif bozulma, bilişsel bozulma yapacak ama bunama diyebileceğimiz boyutta olmayacak. Çünkü bunama dememiz için birden fazla bilişsel kayıp olması ve hastanın da artık kendi günlük e, aktivitelerini tek başına yerine getiremiyor olması lazım. Ama bu ikinci, üçüncü olduğu zaman, artık beyindeki yıkım arttığı zaman ve birden fazla bilişsel aktivitesini hasta yerine getiremediği zaman bu bunama yapıyor. Ya, özür dilerim.
Peki hocam, evet, tabii buyurun. Evet, tabii ki.
Yahut da tek bir inme ama çok büyük bir etkilenme var beyinde. Tek bir inme ve bu sefer e, hasta sadece bir inme sonrası da yine bunama diyebileceğimiz düzeyde problem yaşayabiliyor.
Peki inme Ordu'da tablo nasıl? Fazla mı? Normal mi?
Evet.
Sıklıkla karşılaştığınız bir problem mi yoksa?
Şimdi oran olarak Ordu'da daha fazla deme e, ihtimalim yok ama evet çok sık karşılaşıyoruz. Bizim acilde gördüğümüz en sık vakalardan biri, en sık e, tablolardan biri inme. E, burada da e, ileri yaş nüfusu fazla.
Fazla.
E, tabii ki bu kötü bir şey değil. E, ama dediğim gibi yaş arttıkça, yaş çünkü en büyük risk faktörümüzü ve değiştiremeyeceğimiz bir risk faktörü. İnme, görülme e, sıklığı da arttığı için evet acilde en sık gördüğümüz Vakalar inme vakaları.
Hocam yayınımıza katıldığınız ve verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim davetiniz için.
<laughs> Ne demek. Evet sevgili izleyenler, e, pek çok konuyu konuştuk, değerlendirdik. Bugün de Ekran Gazetesi'nin sonuna geldik. Yarın yeni konu ve konuklarla karşınızda olacağız. İyi günler.